Ya bu bebek niye hiç uyumuyor ya? Doktor yok mu? Sürekli ağlıyor bu bebek. Bebek neden ağlıyorsun? Aa, burada bir doktor varmış. Doktor hanım, benim bebeğim sürekli ağlıyor. Neyi var acaba? Bir bakar mısın? Bir ameliyat et. Bacağı mı ağrıyor acaba? Bir bacağına bakalım mı? Ya biz hafta sonu çiftliğe gitmiştik. Baksana. Çiftliğe gitmiştik. Kulağına bir bak. Ateşi var mı? Ateşi var mı benim bebeğimin?
Var.
Aa, hemen bir ateş düşürücü yapalım. Gözlüğünüzü takar mısınız? Sonra bebeğime yanlış muayene etmeyin. Tamam, şöyle dişine bakın. Dişi ağrıyor mu? Dişine bir bakabilir misin? Bebeğimin dişi de çok ağrıyor Zümra. Doktor hanım. Neyse, iyileşti benim bebeğim. Hadi birazcık biz gezmeye gideceğiz. Zümra, bebeğim iyileşti mi?
Gelirse.
O zaman biz bir gezmeye gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Neyse, bir gezmeye gitsin. Zümra, ben çiftliğe geldim. Bak çiftlikte.
Dur dur. Alın kulağını.
Hadi sen de çiftliğe git. Beraber gidin çiftliğe. Bebeğini arabaya koyup gezdirmek ister misin biraz?
Hoppa.
Durmuyor ya. Çok hasta. Sen en iyisi onu beşiğine koy, biraz uyutalım. Dandini dandini.
Dendin dastama.
Bir yandan da iğnesini yap. İğnesini yap, sussun. E, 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 e.